Pirinç pilavının detaylarını göstereceğim. Yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Daha önceden ıslamış olduğum şu şekilde 2 bardak pirincimi yarım saat suda ıslattım. Suyunu süzdüm ve şu anda bu şekilde pişirmeye başlayacağım. Çeyrek bardak zeytinyağımı koyuyorum. Şöyle az bir şey şehriyemi koyuyorum. Ve bunu kavuracağım şimdi. Kavrukluyoruz. Evet. Evet, 1-2 dakika kavrukladığım şehriyelerime üzerine daha önceden ıslamış olduğum pirincimi suyunu süzdükten sonra üstüne ilave ettim. Şimdi başla. Şimdi bu şekilde pirinçlerimi kavuruyorum. Pirincimizi ne kadar kavruklarsak pilavımız o kadar tane tane ve güzel olacak. O nedenle böyle biraz kavurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kavruklanan pirinçlerimiz tane tane ayrılmaya başladı. Yani bunun püf noktası bu. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi suyumu ilave edeceğim. 2 bardak kavrukladığım pirincin üzerine 4 su bardağı su ilave edeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Pişmeye bırakacağım. Tuzumuzu ilave edelim. Yani şöyle elinizle kendiniz bir ayar yapıp sonra tuzuna bakabilirsiniz.
Şimdi ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım. Evet, şimdi 15-20 dakika kadar beklettiğim, pişmeye bıraktığım pilavım bu şekilde tane tane bir şekilde oldu. Şöyle bakıyoruz. Tane tane dökülüyor. Çok güzel oldu bence.